Bunları öldürmesi.
Öncelikle herkese hoş geldiniz diyoruz. Son dönemde hazırlanan yasa tasarısıyla, taslağıyla ilgili bu ölüm yasası, çıkarılmak istenen ölüm yasası ile ilgili şu anda Türkiye genelinde birçok ilde basın açıklaması yapılıyor. Matbu bir basın açıklaması okuyacağız size. Her ilde şu anda aynı şekilde okunacak. Ama dediğim gibi daha sonra bizler de Milas özelinde yaptıklarımızı, yapacaklarımızı ve bu yasayla ilgili de neden karşı çıktığımızı anlatmaya çalışacağız sizlere. Öncelikle gelen bütün dostlarımıza, başkanımıza, herkese çok çok teşekkür ediyoruz bizimle birlikte oldukları için. Ben şimdi sizlere bu basın açıklamasını okumak istiyorum. Ve bu basın açıklaması Sayın Cumhurbaşkanı'na sesleniş olarak hazırlanmış. Madde madde hazırlanmış, başlayayım ben. Birincisi, dünyaya örnek olarak 2004 yılında ana hükmü belediyelerin bakım evi kurup kısırlaştırma yapması olarak çıkarılan Hayvanları Koruma Kanunu'na rağmen hala daha 1389 sayılı belediyenin 1200'e yakından bakım evi de yok. Kısırlaştırma da yok. Kısırlaştırma yapılmayan belediyelerin görev ihmaliyle ilgili hayvanlar aç, sefil, yaşam çabası verirken çoğalan hayvanlardan dolayı vatandaş da müzdarip ve şikayetçi olduğunda belediyeler bu hayvanları toparlarken birazını öldürüp kalanları da birbirlerine, başka ilçelere, beldelere, çöplüklere, ormanlara ve otobanlara atıyor. Atılan hayvanlar üremeye devam ediyor. Bu katliam ve üreme döngüsü devam ediyor. Bizler 20 yıl boyunca hayvanseverler, gönüllüler ve STK'lar olarak belediyelerin bakım evi kurup kısırlaştırma yapması için yetkili kurumlarca belediyelere denetim, idari ve cezai yaptırım gelsin diye mücadele ettik. Etmeye de devam ediyoruz. Fakat yasayı uygulamayan ve görev ihmalinde bulunmaya devam eden belediyelere yetkili kurumlarca ne bir denetim yapıldı ve ne de bir idari ceza yaptırımı getirildi. Ve şimdi bir kısım bürokratlar ve bazı siyasiler belediyelerin görev ihmallerinin bedelini kendi iradeleri dışında bu dünyaya gelen hayvanları öldürerek bu masumlara ödetmek istiyor. Oysa bürokratların da bilmediği bir gerçek, sokak hayvanlarının ana kaynağı Türkiye'de bulunan 20 bine yakın köyde yaşayan, tarım ve hayvancılıkla uğraşan 10 milyonlarca vatandaşın canını, malını, davarını koruyan yüz binlerce sahipli bekçi ve çoban köpeklerinin sahiplerince belediyelere, ilçelere atılan ve sonra da sokak köpeği denilen yavrularıdır. Bu sahiplerince atılan bekçi çoban köpeği yavrularının büyüyüp artık sahipsiz sokak köpeği olmadan ve çapraz üremeye girmeden kısırlaştırılması sağlanmaz ise üreme devam edecektir.
Komiserim. Yok komiserim, açıklama başladı. Çekim
Gerçekten şu anda çıkarılan bu taslakta ortaya koyulan şeyde asıl problem, birçok insanın da bildiği gibi asıl problem sahipli hayvanlardır. Sahipli hayvanların sokağa atılmasıdır veya onların yavrularının sokağa atılmasıdır. Burada kısırlaştırma yapılmadığı sürece her türlü çıkaracağınız yasa bir çözüm olmaktan uzak olacaktır. Tarım ve hayvancılık yapanların ve evini, malını, canını korumak için kapısında bekçi köpeği olan köylünün köpeklerini elinden almak veya kısırlaştırmak mümkün olmasa da bunların şehirlere, kırsala atılan yavruları kısırlaştırılırsa üreme kontrol altına alınır. Bugün bir kısım bürokrat ve siyasilerin saldırgan olanları toplatarak uyutacak, öldürülerek, pardon, toplanacak, uyutulacak, öldürülecek diyen ölümlerden ölüm biçmeye çalışarak bir insanlık ayıbı sergiledikleri, öldürmelerini yasaya koymaya çalıştıkları sokak köpeklerinin %99'u bu korumacı bekçi çoban köpeklerinin sahiplerince atılan yavrularıdır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sorunu ve çözümü gerçek anlamda görebilen aklı selim siyasiler olduğuna ve Türkiye Büyük Meclisi'nden tuzaklar içeren bir katliam kanununun çıkmasına geçit vermeyeceklerine inanıyor. Onlara ve Sayın Cumhurbaşkanı'na sesleniyoruz. STK'lar ve kamuoyundan gizli hazırlanan katliam ve üreme döngüsünü devam ettirecek bu kanunun teklifinin geri çekilmesidir. Şimdi hep birlikte haykırıyoruz. YASAYI geri çek.
YASAYI geri çek.
YASAYI geri çek.
YASAYI geri çek.
Yasayı geri çek.
Yasayı geri çek. Yasayı geri çek. Yasayı geri çek. Yasayı geri çek. Yasayı.
Hayvanlara ve insanlara karşı bir saygının da ötesinde bir durum söz konusu. Ben Milas Belediye Başkanı olarak hep birlikte sizlerin de desteğiyle kendi ilçemde yaşayan canların yaşaması konusunda oluşacak ortama hazırlamak konusunda sizlerle birlikte o ortamı hazırlayacağım. Şu anda mevcut olan hayvan barınağımızın daha da genişletilip daha geniş kapsamlı çalışma yapma konusunda gayret içinde olacağız. İşte müdürümüz de burada, veteriner hekim kendisi. Onun da hayvanlarla ilgili zaman zaman görüş alışverişi yapıyoruz. Yani hep birlikte başaracağız.
Helal olsun.
Başkanım, barınaklarda hayvanseverler çalışsın istiyoruz.
Hep beraber, mücadeleyi hep birlikte yapacağız. Yalnız başına olmaz. Hatta yalnız Milas'ta da çalışmakla olmaz. Çünkü biz Milas'ta kontrol altına aldık. Kısırlaştırdık ama yan ilçelerimizde veya ülkemizin her coğrafyasında bu kısırlaştırma işlemi yapılmazsa bizim Milas'ta yaptığımız olay bir kalır ve bir herhangi bir başarıya uğraşması söz konusu olmayabilir.
Elemanları alsınlar. Onu demek istiyorum. Personel, gönüllü demiyorum.
Çünkü yani tedbiri hep beraber alacağız.
Personel hayvansever olacak.
Biz belediye başkanları olarak geçen hafta yaptığımız belediye meclisi toplantısında, Büyükşehir Belediye Meclisi'nde bu konulara değindik.
Hayvanseverleri personel olarak alacaklar. Ekmek parası için gidip orada değil yani.
Yani bugün de Diğer belediye başkanlarımız da bu konuda hassas ve samimi bir şekilde davrandıklarını görüyorum.
Sonra konuşalım.
Ben hep birlikte bu işi hem güzeli hem de canların yaşaması konusunda gayret sarf edeceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum.
Hayvan kayıt altına alındı, inanamazsınız yani. Ve bu hayvanlar kayıt altına alınamıyor. Kısırlaştırma yapılmıyor ama diyor ki bu bir sorun diyor. Biz bunu bitireceğiz. Nasıl bitireceğiz? Öldürerek bitireceğiz. Yıllarca öldürdüler. Hepimiz biliyoruz. Çocukluğumuzda yaşadıklarımız var.
Gönüllü arkadaşlar büyütecekler. Bak gözlerini falan temizledi.